Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir iç harçla kolayca açılan çok lezzetli bir gözleme hazırlayacağım. Zor görünen ama aşamalara dikkat edildiği takdirde ne kadar kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. O zaman fazla vakit kaybetmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Gözlememizin yapımına hamurunu hazırlayarak başlayabiliriz. Karıştırma kabımıza yaklaşık bir yemek kaşığı kadar şeker, üzerine bir paket kuru mayamızı alalım. Bir paket kuru maya bir yemek kaşığı kuru mayaya denk geliyor. Üzerine hemen ılık suyumuzu dökelim. Kullanmış olduğum ölçü görmüş olduğunuz klasik su bardağı ölçüsü. 2,5 su bardağı ılık su kullandım. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım. Birçok kişi aslında zeytinyağını kullanmıyor. Ben genelde gözleme hamurunda zeytinyağı kullanırım. Hem daha kolay açılmasını sağlar hem de yırtılmaması için önemli bir detaydır. Evet, hafifçe karıştırıp ve daha sonra unumuzu üzerine ilave edelim. Unu tek seferde değil, böyle bir kısmını döküp biraz karıştıralım önce çırpıcımızla. Ve bu kısımda oldukça önemli. Hemen üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu serpelim, karıştırmaya devam edelim. Hamur iyice yoğunlaşmaya başladıktan sonra çırpıcıyı çıkarıp ve daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bütün hamurlarda olduğu gibi önce sıvılara direkt elime daldırmadan çırpıcıyla veya tahta kaşıkla biraz toparlayıp ve daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde oldukça işinizi de kolaylaştırmış oluyor. Toplamda 6 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Ele yapışmayan böyle yumuşak, güzel bir hamur oluşuncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Şimdi üzerine streçle kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz 2 katına çıkıncaya kadar dinlendirelim. Hamur mayalanırken bu arada bizler de iç harcını hazırlayalım. Tavamıza zeytinyağı alıp üzerine bir tane yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ilave edip hafifçe soteleyelim.
Sotelenmiş kuru soğanın üzerine 2 tane yemeklik doğranmış kırmızı biberimizi ilave edip hafifçe soteleyelim. Kesinlikle çok fazla kavurmayacağız. Bu iç harcı gerçekten harika oluyor. Evet, kırmızı biber hafifçe rengini verdi ve bu aşamadan sonra üzerine yarım kilo yıkanmış, sirkeli suda bekletilmiş, yıkanmış ve kurutulmuş ıspanağımızı ilave edelim. Ocağımızın altını hafifçe kısalım ve daha sonra ıspanakları da soteleyelim. Tekrar söylüyorum, bu iç harcını böyle tamamen pişirip çok fazla sulandırmayalım. Hafifçe soteleyip ve oldukça lezzetli bir iç harç olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi ıspanaklar söndü, hafifçe küçüldü. Şimdi üzerine baharatını ilave edebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber ve biraz da karabiber serpelim. Tuz ve baharatlarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz da toz biber veya pul biber kullanabilirsiniz. İç harcımız hazır, oldukça lezzetli görünüyor. Hemen soğumaya bırakalım ve bu arada hamurumuzu kontrol etmeye geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi hamur iki katına çıkmış, oldukça güzel mayalanmış ve çok iyi yoğrulduğu için zaten kendini de belli ediyor. Önce hamurumuzun havasını alalım. Mayalı hamurlarda hamur piştikten sonra yoğun maya kokmaması için mutlaka havasını alalım. Hemen tezgahımıza biraz un serpelim ve hamurumuzun hepsini tezgahımıza alalım. Hamurumuzu iki parçaya böldükten sonra biraz tezgahta yuvarlayalım ve daha sonra mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım. Mayalı hamur mayasını iyi alıp dinlendikten sonra şekil vermesi de gerçekten kolay oluyor. Evet, şimdi 16 parçaya böldük ve daha sonra parçaları kontrol edelim. Hepsi eşit şekilde olsun. Tepsimize biraz un serpelim. Daha sonra koparmış olduğumuz parçalardan, hamur parçalarından bezeler oluşturalım. Bezeleri hazırlarken böyle dıştan içe doğru çevirip ve daha sonra yuvarlayalım. Bu şekilde oldukça kolay oluyor. Yıllardır böyle yaparım. Yapımı da son derece basit. Tabii bezeler oluştururken elinizde böyle hafifçe unlamayı unutmayın. Çünkü hamurumuz dinlenmiş ve çok güzel bir hamur.
Hamurdan toplam 19-20 tane beze çıktı. Sizler ilk defa gözleme yapacaksanızsa bezeleri çok az daha küçültüp daha kolaylıkla açabilirsiniz. Evet, bezelerimizin hepsini oluşturduk ve daha sonra tepsi mayası vereceğiz. Üzerine temiz bir bez örtüp böyle bezeler hafifçe iki katına çıkıncaya kadar dinlendirelim. Dinlenince çok daha kolay açılıyor. Mutlaka dinlendirip öyle açmanızı tavsiye ederim. Evet, 15-20 dakika sonra hemen kontrol edelim. Bakın bezeler oldukça yumuşak, böyle pamuk gibi olmuş. Çünkü çok güzel tepsi mayası aldı. Böyle tepsi mayası alınca da kolaylıkla açılıyor. Tezgahımıza önce bolca un serpip daha sonra bezemizi alalım. Böyle açma işleminde ilk oluşturduğumuz bezeden açmaya başlayalım. Çünkü ilk oluşan süre olarak biraz daha fazla beklediği için daha kolaylıkla açılacak. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok az merdane ile çevirdikten sonra, genişlettikten sonra küçük oklavamızla açmaya devam edebiliriz. Yaklaşık 33 santim çapında açtım. Gözlemeyi açarken pişireceğiniz tavayı veya sacı göz önünde bulundurarak çapını ayarlayabilirsiniz. Ben bugün bir kısmını tavada sizlere göstermek için, bir kısmını da sacda pişireceğim. Onun için bazılarını büyük, bazılarını küçük olarak açacağım. Evet, iç harcımız soğuduktan sonra hemen böyle yarısına, yani D şekli olacak şekilde iç harcımızdan dolduralım. Çok uçlara doğru getirmeyelim. İç harcımızı yayıp ve daha sonra hamurumuzun diğer yarısını üstüne kapatıp uçlarını sıkı bir şekilde kapatalım. Bastırarak kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi gözlememiz gerçekten incecik, gayet güzel oldu. Hatta böyle açması da hiç zor olmadı. Çünkü hamurun aşamalarına dikkat ettik. Dikkat edersek inşallah böyle herkes kolaylıkla evinde gözleme hazırlayabilecek. Gözlemenin iç harcında ben bugün ıspanaklı bir harç kullandım ve bu şekilde denemenizi gerçekten ısrarla tavsiye ederim. Tabii sizler gözlemeyi ıspanaklı değil, patlıcanlı, patatesli, peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz. Damak tadınıza göre dilediğiniz sebzelerle, iç harçlarıyla yapabilirsiniz. Burada 8 tane hazır gözlemem var. 4 tanesini böyle tava boyutuna göre ayarladım. 4'ünü de sacda pişirmek için hemen pişirme işlemine geçebiliriz. Tabii gözlemeleri yaparken bir taraftan yapıp bir taraftan pişirmek gerekiyor. Çok fazla bekletmeyelim. Tavamızı önce iyice ısıtıp ve daha sonra gözlememizi içine atalım. Evet, başta da söylemiş olduğum gibi hamuru açarken tavanın çapına dikkat ederek açalım ki açmış olduğumuz gözleme böyle tavaya rahatlıkla yerleşmiş olsun. Önlü arkalı iyice pişirdikten sonra tahtamıza alıp tereyağıyla yağlayalım. Sıcakken tereyağını sürelim ki tereyağını çeksin ve çok daha lezzetli olsun. Evet, gözlemeyi bir taraftan açıp bir taraftan pişirip ve bir taraftan da yağlamaya devam edelim. Gözlemelerimizin daha lezzetli olması için sıcağı sıcağına da yağlamayı unutmayalım. Gözlemeleri bugün normalde sacda pişirecektim ama herkesin evinde olmadığı için ben bir kısmını tavada sizlere göstermek için ve bir kısmını da şimdi sacda pişirmeye devam edeceğim. Tabii sacda pişirince gerçekten çok daha hızlı, daha kolay pişiyor. Gözlemeleri tavada pişirirseniz mutlaka orta ateşte olsun. Kısık ateşte olursa kurur ve yüksek ateşte olursa yanar. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, sacımız bu arada çok güzel ısındı. Hemen sacda pişirmeye devam edelim ve çok kısa sürede kolaylıkla pişiyor gerçekten. Kullandığım sac elektrikli. Hemen ocağın böyle demirlerini kaldırdım. Sacı üstüne oturtup ve üstten de aspiratörü açtım. Bu şekilde eve çok fazla koku yayılmadan mis kokulu tam orijinaliyle böyle gözlemeler hazırladım. Tabii gözlemeler piştikten hemen sonra temiz bir peçeteyle veya bezle üzerinin ununu alalım ki hemen yanıklar olmasın. Gözlemelerimizi bir taraftan açıp diğer taraftan pişirip hızlıca ve daha sonra tereyağıyla yağlayalım. Ve son olarak da birkaç tane bezem kaldı. Dinlenen bezeler bakar mısınız inanılmaz kolay açılıyor. Hatta oklavaya gerek kalmadan merdane ile açabiliyorsunuz. Kızım 14 yaşında birkaç tane o da açtı. Yani demem odur ki bu tarifle gerçekten herkes gözleme açıp hazırlayabilecek. Birkaç tane gözlemeyi de hemen peynirli harçla hazırladım.
Son gözlememizi açtıktan sonra bütün gözlemelerimiz şimdi hazır ve gerçekten çok lezzetli görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi incecik, bol harçlı. Keşke görüntüsü kadar kokusunu, lezzetini sizlere gösterebilme şansım olsa. Hemen böyle ruletle ikiye bölelim ve daha sonra sıcağı sıcağına servis yapalım. Gözlemeyi ister ayran eşliğinde isterseniz çay eşliğinde servis yapabilirsiniz. Her haliyle gerçekten çok güzel. Mis kokulu, incecik ve çok lezzetli gözlemelerimize yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi gözleme yapmak gerçekten hiç zor değil. Sizler gözlemeyi nasıl yaparsınız? Gözlemenizin püf noktası nelerdir? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.